Sevgili yaylar ve bilhassa da sevgili yükselen yaylar, efendim Mayıs ayı yorumlarına hoş geldiniz. Niye bilhassa da sevgili yükselen yaylar dedim? Beni düzenli olarak takip edenler bilir ama yeni izleyicilerimiz olabilir. Efendim burcunuz yay ise demek ki yay burcu özellikleri taşıyorsunuzdur. Çok güzel. Hatta doğum haritanızda burcunuz güneştir efendim. Çünkü bizim doğum haritalarımızda güneşimiz, Merkür'ümüz, Venüs'ümüz, bir sürü gezegenimiz var. Güneş demek burcumuz demek. Ve biz onu birebir danışmanlıklarda yorumluyoruz. Ama genel öngörülerde güneşinize yani burcunuza dair öngörü yapılamıyor. Üstelik bu son yıllarda çıkmadı, 2000 yıldır böyle. Yani hiçbir zaman burca göre öngörü yapılamaz. Daima yükselen burca göre yapılır. Bu yıllıklarda da böyledir, aylıklarda da böyledir. Bir tek günlük yorumlarda ayın hareketlerine bakarız. Ama onun dışında daima sade ve sadece yükselen burca göre öngörüler yapılır. Evet efendim. Sevgili yükselen yaylar, hadi bakalım o zaman sizinle bir güzel Mayıs ayını konuşalım. 21 Mayıs'a kadar Güneş nerede? Boğa burcunda, yani sizin doğum haritanızda 6. evinizde ve Merkür de kendilerine eşlik ediyor. Demek ki 21'ine kadar odağınız 6. ev konularında. Peki 6. evin konuları nedir efendim? İş hayatı, iş ortamımız, kariyerimiz ve tabii ki sağlığımız ve tabii ki günlük rutinlerimiz. Şimdi bir kere çok çalışıp yorulacağınız bir ay geçmiş olsun. Evet, Güneş 6'dan geçerken bizi böyle iyice bir çalıştırır, biraz çalışacaksınız. İş ortamınızda tabii ki ekip çalışmaları çok dikkat çekiyor. İşin içinde Merkür var, uyum var, iş paslaşılıyor vesaire. Bir takım yeni imzalar olabilir kariyere dair. Ne bileyim işte böyle belki bazılarınız iş arıyor, işte gider iş görüşmesine, yeni bir işe başlar, bu olabilir. İkincisi kariyerinizde raporlama ya da analiz gerektiren bir takım işler varsa Merkür'ün desteğini o anlamda çok güzel görebilirsiniz. Uygur ben çalışmıyorum diyorsunuz. Tamam, o zaman da günlük rutinlerinizde çok yorulacaksınız. Yani ev işleri, dış işleri, yani bütün hayatınızda yetişmeniz gereken işlerde bayağı eforlu olacaksınız, bayağı canlı olacaksınız ve çok yorulacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Tabii ki sağlığınıza odaklanacaksınız. Hem Güneş orada hem Merkür orada. Sanki bu ay böyle bir sağlıkla ilgili bir takım sıkıntılar olabilir. Dikkat edin sevgili yükselen yaylar. Ama merak etmeyin, Merkür orada çözümleri de getirecektir tabii ki. Hizmet aldığınız kişilerle ilgili bir takım gündemleriniz olabilir. İşte avukatınız, astroloğunuz, şoförünüz, işte kimlerle çalışıyorsanız hani onlarla ilgili bir takım gündemler olabilir. Belki bir değişim, bir değişiklik, bir gündem hani o şekilde çalışabilir. Nitekim 19 Mayıs'ta sevgili yükselen yaylar, evet 19 Mayıs tabii ki hepinizin çok sevdiği bir tarih ama astrolojik olarak 19 Mayıs'ta bir de bir dolunay var. Nerede efendim? Akrep Burcu'nda, sizlerin 12. evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Siz yükselen yaylar demek ki birinci ev yay, ikinci ev oğlak, üçüncü ev kova, o sırayla gidiyor ve 12. eviniz akrep. Son derece sırtınızı döndüğünüz kontrol dışı alanda bir dolunay gerçekleşecek ve bu dolunayla beraber sağlığınızla ilgili bir takım olumsuz koşullar tetiklenebilir. Dikkat edin. Bu fiziksel sağlığınızla ilgili olduğu gibi ruh sağlığınızla ilgili de olabilir. O dönem böyle bir kuruntulu, bir negatif, bir böyle kendi kendinizi doldurduğunuz bir dönem de olabilir. Lütfen dikkat edin sevgili yükselen yaylar. Belki de artık çalışmaktan zihinsel olarak böyle sürmenaja gitmek üzeresiniz. Artık kaldıramıyorsunuz. Belki de biraz dinlenmeniz gerekiyor. Biraz hayattan çalmanız gerekiyor. Birazcık ne bileyim hobilerinize, keyiflerinize, sağlığınıza, hani bunlara yönelmeniz gereken bir dönemi anlatmaya çalışıyor bu Akrep Dolunayı. Tabii ki işin içinde 6-12 aksı var. Dolunay zamanı iş hayatıyla ilgili bir kayıp da olabilir. Bir gizli düşmanlık da görebilirsiniz. İş ortamındaki süreçlerde bir değişim, bir kontrol dışı haber, bir gündem de olabilir. Hani bu konuda da sizi uyarmak isterim. Evet. 21 Mayıs itibariyle Güneş İkizler Burcu'na geçecek. Merkür de çok sevdiği İkizler Burcu'nda olacak. Zaten Mars ayın başından beri İkizler Burcu'ndaydı. Fakat 21'inden, şimdi bakın Mars biraz biliyorsunuz mücadeleyle ilgili bir gezegen. 7. ev her türlü ikili ilişkinizi anlatıyor. Tam karşıt eviniz. Demek ki ayın başından beri ikili ilişkilerde böyle biraz mücadeleler, hırgür, kavgalar, sorunlar olabilir ama 21 itibariyle Güneş ve Merkür'ün 7. evinize girişiyle de bir toparlanma, bir uyum, bir uzlaşı var sanki. O yüzden 21 itibariyle Güneş ve Merkür'ün 7. evinize geçişi harikulade. Hani bunu kesinlikle söyleyebilirim. Böyle dediğim gibi Mars ikili ilişkilerde ayın başından beri sizi yorarken Güneş'in ve Merkür'ün 7. evinize 21'i itibariyle geçişiyle daha uyumlu bir dönem başlıyor. Evliliğiniz, iş ortaklığınız, ticari ilişkileriniz, aşk hayatınız, her türlü ikili ilişkide bir odağınız var, bir gündeminiz var. Bu dikkat çekiyor. Belki bir ilişkiniz yok, birini kovalıyorsunuz. Belki birine kafayı taktınız. Belki biraz çapkınlık yapmak istiyorsunuz. 21'inden sonra bu dikkat çekiyor. Belki de efendim birilerine sürekli bir şeyler danışıyorsunuz. Yani bir kararlar almaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla birilerine bir şeyler danışıyorsunuz. Ortaklıklı bir takım işler var. Hatta hazır Merkür oradayken ticari bir imza atmak, değil mi efendim 21'inden sonra? Efendime söyleyeyim kariyerde bir girişim yapmak, ortaklıklı bir takım işler. Hani gayet güzel. Ben sizin yerinizde olsam söz, nişan, düğün gibi bir takım hedefleriniz de varsa hazır Merkür'de 7'de Güneş'te kavuşacak hatta. Ne zaman? 22'si 23'ü.
Mesela 22'si 23'ü bir nikah, söz ya da kariyerinizde bir girişim, değil mi efendim? Güneş nedir? Kariyer, hedefler, hayat amaçları. Merkür nedir? İmzalar. Bu ikisi ne zaman bir araya geliyor? 22'si 23'ünde. Demek ki 22'si 23'ü nişan, söz, evlilik, kariyer girişimleri, spora başlama. Herhangi bir başlangıç yapmak için 22'si 23'ü çok uygun. Lütfen 22-23 Mayıs'ı değerlendirin sevgili yükselen yaylar. Bunu demeye çalışıyorum. Özellikle de böyle ticari faaliyetler, ortaklıklar ya da bir danışmanlık almak istiyorsanız da çok güzel mesela. Hani bu enerjiyi değerlendirin derim. 15 Mayıs'a kadar Venüs Koç burcunda olacak. Koç burcu sizin dost burcunuz. Niye? Çünkü siz ateşin değişkeni. Venüs, siz ateşin değişkeni, Koç öncüsü. Biliyorsunuz Aslan da sabiti. Aranızda böyle bir üçgen açı vardır sizin. Venüs iyicil bir gezegen. 5. evi çok sever Venüs. Değil mi efendim? Üçgen açıda size destek açısında. Peki ne oluyor Uygur, bu 5. ev ne diyorsunuz? Sabırsızlandınız, haklısınız. 5. ev efendim aşk hayatımız, sosyal hayatımız, keyiflerimiz, çocuklarımız, yatırımlarımız. Bu konularla alakalı bir evde 15'ine kadar Venüs var. Demek ki aşk, çocuklar, keyifler, hobiler bunların hepsi ön planda ayın 15'ine kadar. Aşk hayatınıza, sosyal yaşamınıza güzel bir destek. Kiminiz yeni aşklara çekilecek. Kiminiz halihazırdaki aşk hayatında daha romantik günler bekliyor. Gayet keyifli, biraz çapkın olabilirsiniz bu ay sevgili yükselen yaylar. Tabii ki yani Venüs her zaman güzel bir destek. Hani onu söyleyeyim, onu hissedeceksiniz zaten. Çocuk bekleyenler, evet sevgili yükselen yaylar güzel bir destek. Çocuğunuzun hayatında önemli bir destek. Yani çocuğunuzun hayatında sürümcemeli bir konu vardır. Onunla ilgili bir gündem, bir başarı, güzel bir hikaye. Ne bileyim belki aranızdaki ilişkiler anlamında toparlanması anlamında filan da güzel çalışabilir mesela. Yaratıcı yönleriniz için harika. Şiir yazarım, beste yaparım, müzik yaparım, tasarım yaparım, bilgisayarcıyım, şu bu işte her ne ise Venüs 5'ten geçerken o anlamda sizi çok yaratıcı kılacaktır, onu söyleyebilirim. Borsa, riskli yatırımlar, değil mi efendim? Bitcoin, şu bu, bunlarla ilgili güzel bir destek var Venüs'ten. Ama yine de tabii ki şu an hani genelinde biliyorsunuz özellikle Türkiye'de yaşıyorsanız aman öyle lütfen çok riskli girişimlerde de bulunmayın. Hani orada da bir sakin gidin. Çünkü siz yükselen yaylarda bazen böyle bir hafif böyle bir risk almaktan keyif alma durumu oluyor. Biz buna bazen şuursuz iyimser diyoruz. Öyle deyince de videonun altına yazıyorsunuz, kızıyorsunuz, öfkeleniyorsunuz. Ben kötü bir şey demeye çalışmıyorum ama risk almak konusunda yay çok kolay risk alıyor. Bazen de zarar edebiliyor. Her ne kadar Venüs orada güzel bir destek de olsa tamam bu desteği kullanın ama böyle risk alırken de çok açılmayın, ölçüyü kaçırmayın, onu demeye çalışıyorum sevgili yükselen yaylar. Evet, şimdi 15 Mayıs itibariyle Venüs Koç burcunu terk edecek. 6. evinize Boğa burcuna girecek. Ayın başında Güneş Merkür biliyorsunuz oradaydı. Hani çok çalışacaksınız demiştim. Evet, Venüs de 6. evinize giriyor. Valla yine iş ortamınız, sağlığınız, günlük rutinleriniz demek ki ay boyu dikkat çekiyor. Ekip çalışmaları için güzel. Bazılarınız aradığı işi bulabilir. Bazılarınız iş hayatında beklediği işte o girişim, o haber, o neyse onu alabilir. Hizmet aldığınız insanlarla ilişkileriniz toparlanıyor, güzel. Ne bileyim, sağlık sıkıntılarınız varsa güzel destekler var. Ev ortamında yaptığınız işlerden, günlük rutinlerinizden daha çok zevk alacağınız bir dönem başlıyor. Yalnız Venüs 6'dan geçerken çok kilo aldırır sevgili yükselen yaylar, ona dikkat edin. Yani yarın yokmuş gibi yemek yiyebilirsiniz, hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü yaz kapıda artık. Mayıs yani, anlatabiliyor muyum? O yüzden lütfen iştahınızı frenleyin. Dikkat edin sevgili yükselen yaylar. Gerçi sizlerden sporcu çok çıkar, spor yapmayı seversiniz. Sporla alakalı bir dönem muhakkak hayatınızda olur. Yani işte iştahınıza dikkat edin, onu demeye çalışıyorum. Evet, şimdi 15-22 Mayıs arası 6. evinizde değil mi efendim, Boğa burcunda ne olacak? Venüs Uranüs'te kavuşacak. Venüs-Uranüs kavuşumları 15-22 Mayıs arası sizi böyle biraz çizgi dışı, sıra dışı aşklara çekebilir. Canınız böyle normalin çok dışında biriyle beraber olmak isteyebilir. Aniden aşk kapınızı çalabilir. Tavsiye eder miyim? Hem evet hem hayır. Bu nereden baktığınıza bağlı. Biraz gönlüme eğileceğim, keyfime bakacağım diyorsanız buyurun efendim. Ama yok, ben çok aşk konusunda çok benim kurallarım vardır. Devam etmeyecek ya da emin olmayacağım bir şeye başlamam diyorsanız da hiç acele etmeyin. O zaman boş verin. Çünkü Uranüs'te gelen Uranüs'te gider. İkili ilişkilere dikkat edin. Onu demeye çalışıyorum. Evet. Şimdi tabii ki Uranüs'ün sizin özelinizde bir takım etkileri daha var. Hani bu genel etkisi Venüs-Uranüs kavuşum. Bir de sizin özelinizdeki artı etkisi. Madem 6. evde kavuşuyor, kariyerinizde sürpriz gelişmeler olabilir. Birden biri gelir, biri gider iş hayatından, bir iş alınır, bir iş gider, bir haber gelir, bir değişim olur. Hani bu anlamda da çalışabilir sevgili yükselen yaylar ve sağlığınız içinde ihtiyaç duyduğunuz tedavi yöntemiyle tanışacaksınızdır. Belki de bu çok beklemediğiniz, tahmin etmediğiniz bir tedavi yöntemi falan da olabilir. Belki de alternatif tıpla ilgili bir durumda söz konusu olabilir, bilemiyorum. Ama her halükarda dediğim gibi bir tedaviye ihtiyaç duyduğunuz bir konu, bir sağlıkla ilgili bir gündeminiz varsa ki bu ay olabilir. Hani bununla ilgili de ihtiyaç duyduğunuz çözüm geliyor. Evet, hayvan besleyenleriniz varsa aranızda 6. ev hayvanlarımızı anlatır. Hayvanlarınıza dikkat edin. Böyle 15-22'si arası falan böyle kedi besleyenler bir camlarına dikkat etsin falan. Köpek besleyenler tasmaya dikkat etsin. Kuşunuza dikkat edin. Yani genel olarak ev hayvanları ile ilgili bir anilik de olabilir. Dikkat edin. Evet.
16 Mayıs itibariyle Mars Yengeç Burcu'na giriş yapacak. Sizlerin doğum haritasında Yengeç efendim 8. evinizdir. Şimdi genel olarak Mars Yengeç Burcu'na gireceğine göre 16'sı itibariyle biraz daha alıngan bir psikolojide olacağız hepimiz. Biraz daha naif, biraz daha duygusal. Ve Mars 8. evinizde olacak. Bu da sizin özelinizde maddi eforu anlatıyor. 16'sından sonra para ile ilgili gündemleriniz kızışıyor. İşte alacaklar, verecekler, yetiştirilecek paralar filan böyle bir dikkat çekiyor. Aileyle, eşle, iş ortağıyla olan ortak harcamalar, maddi trafik dikkat çekiyor. Özetle mali tablonuz dikkat çekiyor. Gelir giderleriniz, banka ödemeleriniz, kredi kartlarınız, krediler, vergiler, sigorta, tazminat, miras vesaire bu konulardaki eforunuz çok dikkat çekecek. Hani biraz dikkat edin. Çünkü sonuçta Mars pek de güçlü olmadığı bir burçta olacak, Yengeç'te. Zararlıdır hatta. Bir de 8. ev yükselenize 150'lik yapıyor filan. Sanki maddi konular biraz yorabilirmiş gibi duruyor. Vallahi oradaki transitin tek faydası cinsel hayatınıza olur. Hani cinsel hayatınız renklenebilir. Çünkü 8. ev cinsel hayatınızı da anlatır. Tabii sağlık konularını anlatır. Sanki sağlıkla ilgili bakın hep vurgular dikkat çekiyor. Bir sağlığınıza lütfen dikkat edin bu ay. Oldu mu sevgili yükselen yaylar? Evet. Mart ayında Satürn, Plüto, Güney Ay düğümü kavuşumları ikinci evinizde, para evinizde Oğlak Burcu'nda başladı. Şimdi zaten 2017 Aralık'tan beri Satürn para evinizde Oğlak Burcu'nda sürekli iş değiştir, iş değiştir, işini sevmiyorsun, işinde verimli değilsin, bu işten hoşnut değilsin diye baskı yapıyor size. Kariyer anlamında zorlanıyorsunuz. Bazen açıklarınız oluyor. Bazen maddi konularda sıkıntılar oluyor. Bazen parasızlık çekiyorsunuz. Hani böyle kariyer ve para konuları ile ilgili Satürn sizi sınıyor. Mart ayında da şahtı şahbaz oldu. Niye? Çünkü Satürn Güney Ay düğümü ve Plüto ile kavuştu ve maddi konularda önemli dönüşümleri tetikledi. Bu Nisan'da da devam etti, Mayıs'ta da devam ediyor, Haziran'da da devam edecek. Genel olarak 2021'e kadar da zaman zaman Satürn-Plüto kavuşumları var. Amaç ne? Kariyerinizle ilgili yeni bir girişim yapmanız. Evet, yani bütün amaç bu. Demek ki bazılarınız için bir iş eğitimi var. Bazılarınız için kariyerde yeni girişimler var. Bazılarınız bir mülkünü satıyor, bazılarınız bir mülk alıyor. Tabii bunlarla ilgili de çalışabilir. Miras konuları olabilir bazılarınızın. Hani hep dikkat çeken konular bunlar açıkçası. Ortaklıklı işler gündeme gelebilir. Yani genel olarak maddi konularda 2017 Aralık'tan beri süregelen konularda bir hızla tırmanış var. Böyle kardeşler, yakın akrabalar, onlarla ortak gündemleriniz de olabilir falan. Bunların hepsi dikkat çekiyor. Tabii ki bunu tam olarak anlamak için doğum haritanıza bakmak lazım. Yani bunlar tabii çok genel yorumlar nihayetinde. Evet sevgili yükselen yaylar, demek ki bu ay kariyer ve sağlık ve para konuları sizin çok özelinize dikkat çekiyor. Bu ay bana yazacaksınız, aşk yok mu, aşk yok mu? O da var. Güneş özellikle 21'inden sonra 7. evinize geçiyor dedim. Aşk ve ilişkilerle ilgili olumlu bir enerji. Ama şunu peşin peşin söyleyeyim. Yani aşk sizden bağımsız bir şey değil. Sizinle beraber ilerleyen bir şey. Hani bunu anlamanızı çok rica ediyorum. Siz zannediyorsunuz ki benim hayatımda kimse yok. Yok. Ne yapıyorsun? İşte evde oturuyorum. Yok. Çık gez, insanlarla tanış, bir takım sosyal gruplara gir, birileriyle tanış ki aranda bir şey de olsun. Yani gökyüzü size durup dururken de birini karşınıza getirmiyor. Hani bu böyle bir algı yok. Hani bunu bilmeniz gerekiyor. Kaldı ki astrolojinin ve her türlü diğer okült konularında en az ilgilendiği konu aslında aşktır. Çünkü aşk hayatımızda bizim istediğimiz zaman harekete geçerek yaratımını yapabileceğimiz ve hayatımıza çekebileceğimiz bir olgu. Eğer bunu çekemiyorsanız haritanızdaki Venüs'e bakın. Demek ki Venüs'ünüz iyi bir Venüs değil. Demek ki aşka bakış açınızda sıkıntılar var. O zaman gidin bir danışmanlık alın. Astroloğunuz size aşka bakış açınızdaki sıkıntıları anlatsın mesela. O apayrı bir konu. Evet, hazır böyle konuşmuşken tabii bana sık sık soruyorsunuz. Ya Uygur, ben sana ulaşamıyorum, ulaşmak istiyorum diyorsunuz. Anlatayım efendim. Bana 3 yoldan ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım var. Facebook hesabım var. Facebook'a Uygur Gür yazarsanız hobi sayfam çıkıyor, ekleyebilirsiniz. Ve tabii ki mail. Adım soyadım Uygur Gür. Mail adresim uygurgur@gmail.com. Oradan bana danışmanlık için ulaşabilirsiniz. Özel sorulara dönemiyorum. Çünkü vaktim yok. Ben tek başımayım. Her şeyi tek başıma yapıyorum. Öyle seviyorum. Yani böyle memnunum açıkçası. Ve açıkçası da hani çok ciddiye aldığım için işimi vakit harcıyorum işime. İşin gerçeği bu. Maile daha hızlı dönüyorum. Facebook'a en hızlı dönüyorum ama Instagram'a pek dönemiyorum açıkçası. Bir de bana yazarken nereden yazdığınızı da belirtin lütfen. Çünkü benden bir danışmanlık istediğiniz zaman programa bakarken hani yaşadığınız yer Skype mi olacak, yüz yüze mi olacak, İşte efendime söyleyeyim yurt dışıysa saat farkı falan bir şeyleri biliyor olmak istiyorum öncesinde açıkçası. Evet sevgili yükselen yaylar, geldik bugünlere. Çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Benim için yay demek büyük resim demektir. Din, edebiyat, felsefe, yabancı kültürler, yabancı diller, astroloji, büyük resme dair bütün konular, siyaset. Yani bunlarla ilgili bir vurgu demektir hayatta. Bu anlamda benim için çok özelsiniz. Risk alabilmek demektir. Çok güzel yani. Ben mesela boğaya boğa olarak olan biri olarak fazla garanticiyim. Dolayısıyla sizlerden her zaman risk alabilmenin önemini öğrenmişimdir. Yani benim için çok besleyicisiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla efendim.